Arkadaşlar sizlerle birlikte yeniden bir rubi küp videosu. Şimdi böyleyken böyle, böyle T A harfi yapıyorsunuz da yeniden yapılıyor ya. Tamamdır. Yapıldı. İşte onun daha kolayı var. Mesela burada burada renk, burada da bir şey var. Nasıl çözüyorsunuz? İşte bunu aynı tarafa yapıyorsunuz. Veya tamamdır. Bakın şöyle. Bunu yavaş dönenlerim ya. Hızlı dönenini bulamadım arkadaşlar. Böyle. Hmm. Tekil yapmayı biliyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz. Aa! <laughs> İkili yapacaktım az kalsın. Ee, yani ben tam çözmeyi biliyorum ama <laughs> yani bilmiyorum. Şöyle bir çözme yöntemi varmış. Onu biliyorum. Aşağı, sağ, yukarı, sol. İşte ben onu yanlış çevirip yapıyorum. Daha, daha kolay geliyor. Çok uzun süre bir de bu videoyu yollayamam, o yüzden yapamam yani. Biz şu beyazı bir yeniden çözelim. Hemen hızlıca çözebilirim. Ben sizi bekletmeyeyim diye birazcık hızlı yapıyorum. Hmm, şurada. Tamamdır. Aa, bu, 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 bu. Tamam. Ben şöyle de bozma taktiği yürüttüm tam videoda. Yaptım yanlışlıkla. Tamamdır. Böyle. Arkadaşlar şöyle. Orada video kapandı. Ee, annem girdi, o yüzden kapattım. Size ayıp olmasın diye. Arkadaşlar siz bu yavaş dönen küpü. Siz hızlı hareket ettiriyor musunuz? Hızlı ettiriyor musunuz böyle? Allah. Mesela böyle.
Aa, yapmışım. Allah gitti rubi küp. <laughs> Mesela böyle durumda mı kaldınız? Hemen çözelim. <clears throat> Şimdi şöyle bir getirelim şuraya. Yok, hiçbir işe yaramadı. İlk önce şöyle çıkaralım. Ha, şimdi şurada o, bu taktiği kullanıyorsunuz. Bakalım olacak mı? Çünkü olması lazım. Evet, oluyor oluyor. Hadi. Ee, Ay elim çok ağrıdı. Arkadaşlar sizler için yapıyorum. YouTube kanalımı çok uzun süredir kullanamıyorum arkadaşlar. Ee, çünkü e, hem hasta içi iPad yasakları var bana yani. Çocuk olduğum için. Ee, çoğu kişi kullanabiliyor ama ben kullanamıyorum. Çoğu çocukla. Ee, yani o yüzden çok video atamıyorum. Lütfen beğenin. Arkadaşlar bakın, ben abone istiyorum. Beğeni değil. Eğer abonemiz çoğalırsa videolar da çoğalır. Benim şarjım bitti arkadaşlar, pardon. <laughs> Şaka. Orada şarjım bitmedi. Ee, şey şarjım bitmedi. Video kapandı. Arkadaşlar herkes diyor ki ee, şöyle şöyle yıldız oluşturuyorsun. İlk önce şöyle yapıyorsun dediler herkes. Bakın ilk önce böyle değil şöyle yapıyorsunuz dediler bana. İlk önce papatya yapıyorsunuz. Sonra bunu sonra bunu şöyle ee, şey artıya çeviriyorsun ama artıya çevirince şuradan hepsi şöyle şey olması lazım. Ben şu an yapam yapmadım çünkü yapılışını unuttum. Çok da profesyonel değilim. Çözmeye odaklanmıyorum. Yani. Bakın mesela şöyle de çıkabilir size.
Şöyle de çıkabilir. Her şekilde çıkabilir. Şöyle de çıkabilir. Böyle çıkabilir mi onu bilmiyorum. Ama çıkabilir. Allah çok hızlı kaybettim, ben de yapacağım. Arkadaşlar gerçek hızımı görmek istiyorsanız şöyle bir göstereyim. Ama bu küpü yapamam yani. Gerçek hızımı. Allah. <laughs> Bozuluyor bile, çok hızlı çünkü. Allah sıkıştı. <laughs> Arkadaşlar manyetik olsa hızlı döndüreceğim de ya da öbür küpüm olsa da e, azıcık hızlı. Manyetik olsa çok hızlı döndürürüm ama. Ay, şöyle. Bunu nasıl göstereyim ki? Mesela adamlar bir saniyede rubi küp çözüyor ya, onun gibi hızlı falan döndürüyorum. Bunun kadar yavaş değil yani. Çok yavaş bu da. Arkadaşlar bir dakika beyazı yapayım, size bir şey göstereyim. Ay, ellerim bir garip hissediyorum. Ellerimle <laughs> hemen yapıyorum. Hadi. Hadi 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 hadi. Allah yanlış yaptım ya. Tek çözüm şu. İnşallah işe yarar. Heh. Tamamdır. Çözüm arkadaşlar şöyle oluyor ya, bakın ben böyle göstereyim. Nasıl oluyor? Benim gördüğüm şu. Şöyle olacak. Allah. <laughs> Ah, tamamdır. Şöyle görüyorum ben.
Ben böyle görüyorum yani. Bir daha yapayım isterseniz. Ah, ay, ya. Abo. Sinirlendim, çok hızlı yapacağım. Bunu da bulduysam bitti. Demek. Allah sıkışmış. Rubi küp de dönmüyor ha. Arkadaşlar rubi küp birazdan patlayacak. Çünkü o kadar fazla o kadar hızlı döndürüyorum ki. Bir dakika bir şey deneyelim. Hmm. Çevirdim. Geri çevirdim. Arkadaşlar bunlar manyetik değil yani, göstereyim size, yoksa çok daha hızlı döndürürüm. Manyetik olsa şurada e, yuvarlak metal mıknatıslar olurdu. Yanlarında böyle siyah mıknatıs olurdu. Rubik küpü saldırı ve yapılış. Arkadaşlar Rubik küp'e saldırı yapacağım. O kadar hızlı döndürüyorum ki. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyorum. Oy. Tabii, e, yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Ben her, e, bu tatil her zaman bakacağım yani. Ve bay bay.